Türkiye ile ABD ilişkilerinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Donald Trump'ın tepkileri ne olur? Temel 3 sebep var ki bunlardan dolayı asla bence Türkiye Avrupa Birliği üyesi olamaz. Şu anda aslında bizim için tam bir fırsatlar dönemi. Krizi fırsata çevirip
Türkiye'nin dış siyasette nasıl görüyorsunuz?
savunma sanayimizdeki gelişmeleri Türk basından çok Fransız basından takip ediyorum. Yeni kurulacak dünya düzeninde Türkiye'nin çok daha önemli bir söz sahibi olacağını düşünüyorum.
3. Dünya Savaşı riski var mı?
Gün geçtikçe cepheler artık belirginleşiyor. Bence gerçek çatışmaların ve rekabetin yaşanacağı coğrafya. İş artık bir kıvılcıma bakar. Şu anda sanki yaşananlar bir ön izleme gibi. İlk hamle kimden gelecek diye şu anda kaygılanıyoruz. İnsanlık kötü bir yere doğru evriliyor. Artık bir sistemin sonuna gelmiş durumdayız.
Herkese merhabalar. Açık Görüş programıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Öznur Küçüker Sirene ile beraberiz. Bugün biraz dünyaya dair gelişmeleri konuşmaya çalışacağız. Kendisiyle aramızda mesafeler olduğu için, yani yurt dışında olduğu için kayıttan bu programı yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayça Hanım. Hem size hem bütün Türkiye'ye selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Bizlerden de sizlere. Tabii ki gündemler dünyada oldukça fazla sıcak, hareketlilik çok fazla. Her gün sürekli farklı gündemlerle karşı karşıyayız. Tabii ki bizim en büyük gündemimiz de Trump'ın seçilmesinden sonra Türkiye-ABD ilişkileri oldu. Sizler Türkiye ile ABD ilişkilerinin geleceğini nasıl görüyorsunuz Öznur Hanım?
Ayça Hanım, dediğiniz gibi dünya gündemi şu anda çok sıcak. Gerçekten her gün, her saniye hatta yeni gelişmeler ekleniyor. O yüzden bizim dünya gündemini sıcağı sıcağına takip etmemiz özellikle uzmanlar olarak çok büyük önem teşkil ediyor. Tabii ki ABD başkanlığında Trump'ın seçimleri kazanması birçoğu için çok büyük bir sürpriz oldu. Ancak ben 2022 yılında Trump'ın en zor olduğu, en zor, siyaseten en zor, en sıkıntılı olduğu dönemde bile Trump'ın siyasete geri döneceğini tahmin etmiştim açıkçası. Bunun tabii birçok sebepleri var. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle Trump ve Türkiye ilişkileri birinci döneminde nasıldı ve sonra nasıl gelişecek tarzında bir tahmin yürütmek istiyorum. Şimdi tabii ki Trump öngörülemez biri. Fakat çok önemli bir popülist özelliği var. Yani popülist söylemleriyle halka çok iyi hitap eden ve şöyle bir dünya konjonktüründe halkı cezbedebilecek bir karaktere sahip. O yüzden dünya tandansının da şu anda Avrupa Birliği de dahil olmak üzere aşırı sağcı eğilimlerde olduğunu görüyoruz. Ve Trump'ın böyle bir dünya gündeminde geri dönmesi zaten çok muhtemeldi. Fakat baştan beri hep söylediğim bir şey vardı. Trump kişisi olarak küreselcilere savaş açmış biriydi. Ve küreselciler çok uzun süre onunla uğraştılar. Siz de biliyorsunuz zaten işte hakkında davalar oldu, suikast girişimi oldu. Herkes siyaseten mahvolup hatta hapse gideceğini düşünüyordu.
Ama öyle olmadı, çok daha güçlü bir şekilde geldi. Peki bunların sebebi nedir? Birincisi Biden döneminin çok başarısız geçmiş olması, halkın ekonomik sıkıntılar yaşaması, tekrar ABD'nin uluslararası sahnede eski inandırıcılığını yitirmiş olması. Bu sebeplerden dolayı hele ki dünyada bu kadar önemli iki savaş varken Trump çok büyük vaatlerle gündeme geldi. Ne dedi? İşte ben savaşların değil barışın başkanı olacağım ve gelir gelmez Amerika'yı eski gücüne kavuşturacağım. Zaten biliyorsunuz seçim sloganı da hep en başından beri Make America Great Again, yani tekrar Amerika'yı büyük yapacağız. O yüzden Trump'ın söylemleri geçmişten bugüne hep zaten seçmenlerini cezbeden söylemlerdi ama böyle bir dünya konjonktüründe daha da cezbetti. Biden gibi ne yaptığı belli olmayan, işte biraz yaşlanmış ve hareketleri çelişkili olan bir başkandan sonra Trump gibi güçlü bir liderin dönmesi Amerikalılar için tabii ki mutluluk vericiydi. Dünya için de aslında biraz rahat nefes aldık diyebiliriz. Fakat tabii ki son anda yaşanan gelişmeler hepimizi ters köşe etti. Yani Biden yönetiminin işte 3. Dünya Savaşı'nı başlatabilecek tarzda hamlelerde bulunması hepimizi şaşırttı. Peki Donald Trump'ın tepkileri ne olur? Dediği gibi barışı getirir mi? Türkiye ile ilişkileri neler olur? Bundan bahsedelim. Birinci döneminde aslında Trump öyle çok da sakin, Türkiye ile iyi ilişkiler içinde olan bir ABD başkanı değildi. İlişkilerimiz çok inişli çıkışlıydı. Bildiğiniz gibi işte S-400, F-35 krizi yaşadık. Rahip Brunson'la alakalı bir kriz yaşadık. Suriye'de YPG'ye işte DAEŞ'e karşı mücadelede destek verdi. Birçok konuda zaten fikir ayrılığı yaşadık. Hatta biliyorsunuz Türkiye'nin ekonomisini çökerteceğim diye söylemler oldu. Ben hatta Fransa'da bu konuda yayınlara katıldım. Ama bir noktada da aslında Türkiye'ye daha sıcak yaklaşan söylemleri de oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zekasını övdü. İşte onun karşısında benim gibi bir lider olmalı ki onunla baş edebilsin dedi. İşte hatta şu anda pek tartışılmıyor ama çok önemli başka bir söylemi daha oldu. İşte dedi PKK DAEŞ'ten bile tehlikeli bir örgüt, terör örgütü dedi. Ondan sonra Suriye'den askerlerini çekme girişimi oldu. O yüzden hani bize pozitif sinyaller de vermişti. Bu başkanlık döneminde bizi Türkiye'yle iyi geçineceğine dair umutlandıran gelişmeler neydi peki? Başkan seçilir seçilmez Cumhurbaşkanı Erdoğan dostum Trump tarzında bir mesajla Trump'ı tebrik etti. Tabii buradan ilk sinyali, ilk olumlu sinyali almış olduk. Hatta suikast girişiminden sonra da Cumhurbaşkanımız kendisini arayarak geçmiş olsun dileklerini iletmişti. Ve aynı zamanda bu son günlerde yaşanan birkaç gelişme de acaba pozitif şeyler mi oluyor tarzında bizi düşündürüyor. Neler oldu biliyorsunuz işte NATO Genel Sekreteri Mark Rutte Türkiye'ye tam Trump'la görüştükten sonra ziyarete geldi ve bundan hemen sonra Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler ne dedi? İşte F-16 modernizasyonunu TUSAŞ yapacak. Biz F-35 almak istiyoruz ve S-400 krizi çözüldü. Amerika bizim Kaan'ı uçurduğumuzu görünce bundan etkilendi ve artık hani yeşil ışık yakıyor tarzında bir açıklamada bulundu. Bu da tabii ki acaba Trump'tan bir mesaj geldi de bu kriz mi çözüldü tarzında bizi düşündürüyor. Öte yandan tabii ki şu anda bize tek olumsuz sinyal veren nokta da Trump'ın oluşturduğu kabine. Bu kabine çokça savaş ve İsrail yanlısı bir kabine. Bu noktada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da birkaç uyarıda bulundu. Hani şu anda bazı şeyleri öngörmek için çok erken tarzında. Ama Trump'ın geçmiş dönemde de kabinesindeki isimleri sık sık değiştirdiğini görmüştük. Fakat Trump'ın geçmiş başkanlık döneminde de kabinesindeki isimleri sık sık değiştirdiğini hatırlatmak gerekiyor. O yüzden çok olumsuz düşünmek gerekmiyor. Ama çok da olumlu, çok inanılmaz ne bileyim beklentiler içerisinde de olmamalıyız diye düşünüyorum. Çünkü ABD ve Türkiye ilişkileri zaten en başından beri hep inişli çıkışlı seyretmiştir. Fakat içinde bulunduğumuz zor jeopolitik dönemde yine de Türkiye'nin ABD için önemli bir müttefik olduğunu ve ABD'nin Türkiye'yi kaybetmemek isteyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Tabii ki bu noktada bizler her zaman yıllardır konuştuğumuz bir gündem var. Türkiye Avrupa Birliği'ne girer mi? Böyle bir tercih olacak mı diye. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu süreçte özellikle Trump'ın seçilmesiyle beraber Avrupa Birliği'ne girmemiz noktasında bir yeşil ışık yanabilir mi? Veya Türkiye aslında bu defteri sonsuza kadar kapatmış olabilir mi?
Ayça Hanım, tabii ki bizim Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz Trump'ın ABD'de başkan seçilmesiyle bir nebze değişecek. Fakat şu anki ilişkilerden bahsetmeden önce isterseniz hemen kısaca bir tarihçesine göz atalım. Çünkü bugünü incelemek için tarihini de bilmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Türkiye ilk kez Avrupa Ekonomik Topluluğu'na, yani AB'nin Avrupa Birliği'nin atası olarak kabul edilen Avrupa Ekonomik Topluluğu'na 1959 yılında başvurdu. Sonra bundan tam 40 yıl sonra 1999 yılında Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne adaylığı resmen kabul edildi. Sonra da o günden bugüne, yani 99'dan 2024'e kadar geçen 25 yıllık süreçte katılım müzakerelerinin 35 faslının sadece 16'sı açıldı ve biri geçici olarak kapatıldı. Yani müzakereler de çok yavaş ilerledi ve 2016 darbe girişiminden sonra özellikle neredeyse donma noktasına geldi müzakere süreci. Ve Avrupa Birliği sürekli Türkiye'ye sopa göstermeye başladı birçok konuda. Siz de biliyorsunuz zaten Kıbrıs meselesi, Doğu Akdeniz gibi konularda biz Avrupa Birliği ülkeleriyle tamamen ters düşmeye başladık. Fakat bunların ötesinde, yani şu anda Avrupa Birliği ülkeleriyle yaşadığımız rekabetin de ötesinde bence temel 3 sebep var ki bunlardan dolayı asla bence Türkiye Avrupa Birliği üyesi olamaz. Bunlar hangi sebepler? Birincisi coğrafi sebep. Yani Türkiye eğer Avrupa Birliği'ne girerse Avrupa Birliği doğrudan Irak, Suriye, İran gibi kendisine bazı güvenlik problemleri oluşturabilecek, istikrarsızlık oluşturabilecek ülkelerle doğrudan komşu olmuş olacak. Ve Türkiye çok büyük bir coğrafya. Yani bir Bulgaristan'ın, Romanya'nın Avrupa Birliği'ne girmesiyle Türkiye'nin girmesi bir değil. O yüzden coğrafi sebeplerden dolayı bence bu çok zor. İkinci sebep ki bence bu en önemlilerinden bir tanesi demografik. Yani şu anda baktığınızda Türkiye'nin nüfusu Almanya'yı bile geçiyor. Bu da demek oluyor ki Türkiye eğer Avrupa Birliği'ne girerse Avrupa Parlamentosu'nda en çok koltuk sayısına sahip olan ülke olacak. Ve doğrudan Avrupa Birliği'nin en önemli meseleleri hakkında en çok söz hakkına sahip ülke haline gelecek. Tabii ki bu da Almanya ve Fransa gibi Avrupa Birliği'nin temel ülkelerinin asla kabul etmeyeceği bir durum. Üçüncü sebep de aslında bunu hepimiz biliyoruz, kültürel ve tarihi. Ben Avrupa'da yaşayan bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki Avrupalıların gözünde halen bizler Avrupa kültürü ve dini için birer tehdidiz. Yani hani bu kadar geniş bir Müslüman nüfusun Avrupa Birliği'ne dahil olması Avrupalıların gözünde onların kimliği ve kültürü için bir tehdit. Ve aynı zamanda Viyana seferlerinden sonra akıllarında oluşmuş hala bir Osmanlı korkusu, Türk korkusu mevcut. O yüzden saydığım işte bu coğrafi, demografik, tarihi ve kültürel sebeplerden dolayı ben asla Avrupa Birliği'ne alınacağımızı düşünmüyorum. Fakat gel gelelim bugünümüze. Sizin de çok güzel söylediğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump seçildi ve bu tabii ki Avrupa'yı zora düşüren bir durum. Bunun ötesinde bir de Ukrayna Savaşı da halen devam ediyor. Gün geçtikçe hatta savaşın cepheleri genişliyor ve enerji krizi nedeniyle Avrupa aslında çok ciddi bir ekonomik ve siyasi girdabın da içine düştü. En başta işte ekonomik yaptırımlarla Rusya diz çöktüreceğini düşünüyordu. Fakat hiçbir şey beklediği gibi gelişmedi ve şu anda rüzgar Rusya'nın lehine esiyor. Avrupa zor bir durumda. Hal böyleyken tabii ki Türkiye aslında hiç olmadığı kadar Avrupa Birliği için önemli bir müttefik haline geldi. Daha dün okudum işte savunma sektöründe Avrupa'nın güvenliği için artık Türkiye savunma şirketleri için yeşil ışık yakıldı tarzında bir makale okudum. Sadece güvenlik meselesi değil, ticari anlamda, her anlamda artık Türkiye ile ilişkileri bence sıkılaştıracaklardır. Fakat demin de söylediğim gibi hani bu işin sonu Avrupa Birliği'ne tam üyeliğe varmaz diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum en azından. En son Cumhurbaşkanı Erdoğan Budapeşte'de Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'ne katıldı. Tam bu zirveye katıldıktan sonra Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, Türkiye ve Avrupa Birliği'nin işbirliği bölge için çok önemli tarzında bir mesaj iletti. Yani buradan da anlıyoruz ki aslında bu yeni dönemde Avrupa Birliği Türkiye'yi yanında tutmak istiyor. Ama dediğim gibi eğer tam bir üyelik olmazsa peki biz ne gibi kazanımlar elde edebiliriz? Bence en hızlı bir şekilde elde edebileceğimiz kazanımlardan iki tanesi. Birincisi Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernize edilmesi, reform edilmesi ve ikincisi de Tabii ki şu anda görüyorsunuz Türk vatandaşlarına uygulanan ciddi bir çifte standart söz konusu. Vatandaşlarımız vize almak noktasında çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar Schengen bölgesinde. Belki bu konuda bir vize kolaylığı sağlanabilir diye ümit ediyorum ve bu noktada diplomatik girişimlerimizin olacağını düşünüyorum. Yani dediğim gibi tam bir üyelik olmasa da şu anda aslında bizim için tam bir fırsatlar dönemi. Krizi fırsata çevirip hem Amerika Birleşik Devletleri ile hem de Avrupa ile ilişkilerimizi geliştirebiliriz.
Tabii ki burada akıllara şu soru da geliyor. Genel olarak Türkiye'nin dünya siyaseti ya da dış siyasette bakış açısı bizlere, bizim ülkemize bakış açıları da çok değişmeye başladı son zamanlarda. Sayın Selçuk Bayraktar'ın hava sanayisini oldukça fazla geliştirmesiyle beraber adımız sıkça duyulur oldu. Tabii ki genel olarak baktığımızda Türkiye'nin dış siyasette nasıl görüyorsunuz? Önemli bir rol oynadığımız aşikar, bu bir gerçek aslında. Fakat bu dış siyaset şu anda sizin için ya da sizin pencerenizden nasıl görünüyor?
Ayça Hanım, ben hep bunu aslında sosyal medyada da yazıyorum. Ben hem olayları hem bardağın içinden hem de bardağın dışından bakabiliyorum. Tabii ki Türkiye'nin içinde yaşayan vatandaşlarımız belki içerideki bazı sorunları da yaşarken dışarıda Türkiye'nin nasıl gözüktüğü noktasında her şeye hakim değiller ama ben dış basını da çok yakından takip ettiğim için şu anda Türkiye nasıl bir gücünde ivme kazandığını görebiliyorum açık ve net bir şekilde. Geçen gün başka bir yayına da katılmıştım ve şunu söylemiştim. Şu anda bizim izlediğimiz strateji dış siyasetimizde çok boyutlu, çok yönlü, 360 derece diyebileceğimiz, bütün masalarda bulunduğumuz, ortaklarımızı sonuna kadar çeşitlendirdiğimiz bir strateji. O yüzden bugün Türkiye'nin bulunmadığı bir coğrafya yok. Geçtiğimiz günlerde katıldığım yayında da söylemiştim. Şu anda son günlerde katıldığımız zirveler olsun, toplantılar olsun bunun en iyi göstergesi. Biliyorsunuz siz de Kazan'da BRICS toplantısına katıldık. Budapeşte'de Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesine katıldık, demin de söylediğim gibi. En son Brezilya'da G20 zirvesine katıldık. NATO Genel Sekreteri Trump'ı ziyaret ettikten sonra ikinci resmi ziyaretini Türkiye'de gerçekleştirdi. Tabii ki Türk Devletleri Teşkilatı Bişkek'te tekrar zirvesinde tekrar bulunduk. Yani şu anda gördüğünüz gibi gerek Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi geliştiriyoruz, gerek BRICS'e ortak devlet statüsüne katılmak için girişimde bulunuyoruz. Gerek NATO'daki yerimiz de hala çok önemli ve bunu zaten NATO Genel Sekreteri de defalarca dile getirdi. Bütün masalarda varız. Bütün coğrafyalarda da artık adımızdan sık sık bahsediliyor. Ben Avrupa basınını çok yakından takip ediyorum. Demin de söylediğim gibi Fransız basında mesela şunu yazmıştım geçenlerde sosyal medyada. Ben savunma sanayimizdeki gelişmeleri Türk basından çok Fransız basından takip ediyorum demiştim. Özellikle tabii ki Afrika, Türkiye ve Fransa'nın çok rekabet içerisinde olduğu bir bölge. O yüzden Afrika ülkelerine hangi ülkeye kaç tane TB2 Bayraktar işte İHA'sı satılmış, ne kadar işte bunlardan kazanç elde etmiş Türkiye falan, Fransa Savunma Bakanlığı bu şekilde bir rapor hazırladı. Yani o yüzden biz onların yakın merceğine aldığı bir ülkeyiz. Dünya basınında da tabii ki çok yer kazandık. Yani şu anda sadece bunu Avrupa olarak düşünmemek lazım ya da Afrika olarak düşünmemek lazım. Bugün Türkistan dediğimiz Orta Asya coğrafyasında da Rusya'nın bütün enerjisini Ukrayna Savaşı'na vermesiyle büyük yol kat ettik. Türk Devletleri Teşkilatı ülkeleriyle işte ortak alfabe, ortak marş gibi girişimlerimiz oldu ve ben bu işbirliğinin gün geçtikçe artacağını düşünüyorum. Balkanlar'da keza bildiğiniz gibi zaten tarihsel bağlarımızın olduğu bir coğrafya. O yüzden çok etkiniz. Hatta Avrupa Birliği'nin Balkanlara sırf Türk ve Rus etkisini kırmak için genişleme girişimi de olmuştu. Tabii şu anda şöyle bir konjonktürde pek genişleyemezler diye düşünüyorum ama yani artık Avrupa Birliği ülkeleri bir noktada bütün coğrafyalarda bizle rekabet içerisindeler. Fakat bir noktada bize de hayranlık duyuyorlar. Çünkü gerçekten izlediğimiz insani diplomasi olsun, işte arabuluculuk ve denge politikası olsun, şu ana kadar emperyalist güçlerden çok daha farklı bir strateji takip ettik. Yani insanın merkezine alan, insani yardımlarla, kazan kazan stratejisiyle ticarette çok daha insancıl, çok daha barışçıl bir strateji takip ettiğimiz için dünyadaki etkinliğimiz ve itibarımız gün geçtikçe artıyor. Bunun yanında da eski konvansiyonel güçlerin de gün geçtikçe güçlerini kaybettiklerini, itibarlarını kaybettiklerini ve bir güç boşluğu oluştuğunu görüyoruz. O yüzden yeni kurulacak dünya düzeninde Türkiye'nin çok daha önemli bir söz sahibi olacağını düşünüyorum.
Peki tabii ki şu soruyu sormak hasıl oldu. Biliyorsunuz ki sosyal medyada gün geçtikçe herkesin sorduğu bir soru var. 3. Dünya Savaşı riski var mı? Nükleer riskler var mı? Gibi söylemler şu dönemlerde hepimizin sıkça sorduğu sorular arasında. Peki Öznur Hanım, siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ayça Hanım, ben Haziran ayında, yani aylar öncesinden bir yayın hazırlayıp 3. Dünya Savaşı kapıda mı tarzında bir mesajla aslında takipçilerime bu konudaki endişelerimi dile getirmiştim. Yani Haziran'dan bu zamana dünya çok değişti. Fakat Haziran'dan bu yana değişmeyen tek şey artık Ukrayna Savaşı bir bölgesel ya da iki tane devlet arasında olan bir savaş olmaktan çıktı. Doğrudan NATO ülkeleri bu savaşa müdahil oldular. İlk önce ne dediler işte Rus varlıkları, dondurulmuş Rus varlıklarından elde ettiğimiz geliri Ukrayna'ya aktaracağız dediler. Ondan sonra işte en son çıkışları zaten siz de biliyorsunuz. Joe Biden Amerikan yapım füzelerle Rusya topraklarını vurma izni verdi Ukrayna'ya. Sonra İngiltere'de aynı izni verdi. Sonra Fransa'da bu izni verdi. Yani artık gün geçtikçe NATO ülkeleri doğrudan bir şekilde biz Rusya'ya karşı tarafız diyorlar. Halbuki en başından beri Dışişleri Bakanımız NATO bu savaşa müdahil olmasın uyarısında bulunmuştu. Fakat geldiğimiz noktada ne oldu işte? NATO ülkeleri bunu söylerken Rusya'da binlerce Kuzey Kore askerini kendi topraklarına çağırdı. Hatta en son işte Yemen'den de askerler getirdiğine dair söylentiler, iddialar dolaşıyor basında. Yani gün geçtikçe cepheler artık belirginleşiyor. O yüzden biliyorsun son günlerde Rusya'dan nükleer doktrinini yenilediğine dair de bir açıklama geldi. Ne dedi? Eğer Ukrayna'ya nükleer savaş, nükleer silah verirseniz, böyle bir tehdit mevcutsa ve bize saldırırsa, konvansiyonel bir saldırı bile olsa biz nükleer silah kullanırız dedi. Yani bu çok artık bariz bir tehditti Rusya'dan gelen dünyaya. Ve aynı zamanda biliyorsunuz en endişe verici gelişmelerden biri de ilk defa hipersonik balistik füze Oreşnik kullandı Rusya Ukrayna topraklarında. Ve aynı zamanda Rus Devlet Televizyonu ne yaptı? İşte hangi Avrupa başkentine bu Oreşnik füzesi ne kadar zamanda gönderilebilir tarzında bir simülasyon gerçekleştirdi. Hani artık Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da söylediği gibi nükleer kelimesi telaffuz edilmeye başladığı andan itibaren aslında bir nükleer savaş tehdidi vardır. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bunlar gelişi güzel söylenmiş laflar değil. Sayın Devlet Bahçeli de bu konuda sürekli hep uyarılarda bulunuyor. Şu anda bir ateş çemberinin ortasındayız. İşte 3. Dünya Savaşı riskinden bahsediyor kendisi de. O yüzden evet öyle bir risk var. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Yani nükleer bir savaş olursa bu sadece iki ülkeyi de ilgilendirmez. Bütün insanlığın sonu olur. Çünkü şu anda çok gelişmiş teknolojili silahların yıkım gücü çok fazla. Herkes de bunun farkında. Ama iş artık bir kıvılcıma bakar. Yani şu anda dünyadaki devam eden iki büyük savaş haricinde irili ufaklı o kadar çok çatışma ve gerginlik var ki dünyada. Çin ve Tayvan arasında, Hindistan ve Pakistan arasında, Yunanistan, Türkiye arasında, yani hangi coğrafyaya giderseniz gidin çatışan, gerginlik yaşayan ülkeler var. Afrika kıtasına baktığınız zaman zaten sürekli darbeler yaşanıyor. Yani o yüzden ilk hamle kimden gelecek diye şu anda kaygılanıyoruz. Yani beklemediğimiz bir hamle de olabilir. Ben mesela hep şey yazıyorum öngörülerinde. Şu anda hepimiz işte Orta Doğu'ya ve Avrupa ve çevresine yoğunlaştık ama bence gerçek çatışmaların ve rekabetin yaşanacağı coğrafya Asya Pasifik olacak. Yani şu anda ABD aslında yavaş yavaş Çin'e yaklaşıyor. Ya tabii ki bence eğer bir dünya savaşı çıkacaksa ve bir şeyler olacaksa iki dünya gücü arasında olması gerekiyor bunun.
Kesinlikle.
ABD ve Çin arasında. Şu anda sanki yaşananlar bir ön izleme gibi. Daha sonra çok daha büyük bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Ama Yani insanlık kötü bir yere doğru evriliyor. İki dünya savaşı yaşadık. Maalesef tarih tekerrürden ibarettir. İnsanlar savaşlardan yeterince ders almadı. Birazcık da balık hafızalıyız. Yaşananları çabuk unutuyoruz sanıyorum. Ya da şöyle de bir yorumum var benim Ayça Hanım. Şu anda kapitalist sistem can çekişiyor. Yani hazırladığım yayında bunu söylemiştim. Artık bir sistemin sonuna gelmiş durumdayız. İşte Elon Musk geçen gün Amerika Birleşik Devletleri iflasa doğru hızla gidiyor dedi. Avrupa Birliği ülkelerine baktığınız zaman Almanya ve Fransa gibi iki tane büyük ülkenin şu anda borçlarla, resesyon riskiyle boğuştuğunu görüyorsunuz. O yüzden hani kapitalist sistem sonuna gelmişken acaba sistemi resetlemek için böyle bir hamle mi yaptılar? Yoksa bir diğer ihtimalde işte çok yakında Donald Trump iktidara geçtiği zaman biliyorsunuz zaten Rusya ile müzakere masasına oturmak gibi bir fikri var. Acaba o ana kadar ellerini mi güçlendirmek istiyorlar? Rusya'dan daha çok taviz almak için mi bunu yapıyorlar? Tabii ki birçok ihtimal söz konusu. Ama söylediğim gibi eğer bir dünya savaşı olursa bu hepimizin sonu olacağı için bence dünya liderleri hemen düğmeye basmak yerine bu olayları, bu işte tehditleri ve riskli durumu uzatacaklardır. Bakalım ne zaman bir patlak verecek. Ümidim odur ki dünyaya barış ve huzur gelsin ve diplomasi kazansın.
İnşallah diyelim. Tabii ki bu kadar hareketliliğin arasında bizler çok güzel umutlar vermeye çalışıyoruz ama görünen köyde kılavuz istemez diye de bir tabir var aslında. Dünya oldukça hareketli. Dediğiniz gibi balık hafızalıyız. İki Dünya Savaşı'ndan hiçbir şey çıkaramamışız belki de. Tabii ki yeni nesille beraber de bu olaylar biraz daha farklılaşıyor. Çünkü bilinç seviyeleri de değişiyor. Zaten Gazze özellikle bir yılı aşkındır bir sürede soykırım altında maalesef ki. Orada ufak bir kıvılcım başladı ama ben de sizin gibi düşünüyorum. Bu olayın ilk Pasifik'ten çıkabilme ihtimalini düşünüyorum. Çünkü eninde sonunda Tayvan'ı içine almak için bir şekilde bunu başlatacaklar gibi görünüyor. Tabii ki dünyaya sizin gibi barış, huzur ve mutluluk gelmesini temenni ediyorum. 2025 yılına girmemize de çok az kaldı. Şu anki gündemimize bakınca ortalama 1,5 yıldır hepimiz sadece savaş ve nükleer tehdidi konuşuyor olduk. Umut ediyorum ki bunların hiç konuşulmadığı bir dünya bırakabiliriz çocuklarımıza. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Var mı eklemek istedikleriniz?
Sizin de ağzınıza sağlık Ayça Hanım. Çok güzel bir mesajla yayınımızı tamamlayacağız. Kesinlikle size katılıyorum. Benim de tek söylemek ve eklemek istediğim şey inşallah bu yeni yılda dünyaya, insanlığa barış, huzur gelir, kardeşlik gelir. Çünkü Bence şu anda en çok böyle işte bu Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na dair videoları, yayınları, filmleri, belgeselleri izlememiz gereken bir dönemdeyiz. Gerçekten savaşın yüzü çok karanlık. Gazze'de yaşananları hepimiz takip ediyoruz. Artık ben bakamıyorum, o derece hassasım, özellikle çocuk ölümlerine karşı, çünkü ben de bir anneyim. Böyle bir aşamaya tabii ki hiçbirimiz gelmek istemeyiz. O yüzden hepimiz bireysel olarak da var gücümüzle dünyaya barış mesajları vererek bu gerilimin tırmanmasını engellemek amaçlı yazılarla, yayınlarla insanlığa dikkatli olması mesajını vermeliyiz diye düşünüyorum. Sizin de bu noktada yaptığınız çalışmalar çok değerli. Çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Yayın için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz bize konuk olduğunuz için. Tabii ki Türkiye'ye geldiğinizde sizi stüdyomuzda da ağırlamak istiyoruz. Nasip olursa inşallah. Sevgili kıymetli izleyicilerimiz, Öznur Hanım'ın verdiği bilgiler bugün bizler için çok değerliydi. Tabii ki kendisini de sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Özellikle X'te çok aktif yazıyor bu süreçte. Ben de çok uzun yıllardır takipçisiyim zaten kendisinin. Bugün bir araya gelmek ve bir söyleşi yapmak nasip oldu. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.